Herkese merhabalar, Kendine Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir marketten almış olduğumuz Bambino'nun biberonlarını tanıtacağız. E, ikili antikolik biberon seti e, içinde e, bulunuyor. E, antikolik dediğimiz için gaz önleyici bir sistem, yani kolik bebekler için tasarlanmış bir biberon. İçinde iki adet var. E, biri yüz yirmi beş milim, e, diğeri iki yüz yirmi beş milim. Evet, ürünün içinde de B P A içermiyor. Burada yazmış zaten yüzde sıfır B P A diye. Evet, çıkartalım biberonlarımızı. Bir de yakından inceleyelim. Şu şekilde e, ürünün farklı renk seçenekleri var. E, kızlar için olan var, işte erkekler için olan var. Biz mavi rengini tercih ettik. Siz de istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Ürünümüzde şu şekilde bir tane kapağımız var. Her ikisinde de bu kapak hem koruma hem de hijyen için e, hijyeni sağlıyor ve sızdırmak, sızdırmaz kapak görevi görüyor. E, çünkü şöyle taktığınız zaman tam bu e, akış deliğini kapattığı için e, içine koyduğunuz sıvılar dökülmeyecektir. Yani e, bir yere giderken vesaire kullanmıyorsanız içindeki sıvıyı bu şekilde kapatıp hem hijyenik hem sızdırmaz şekilde e, güvenle götürebilirsiniz. İçerisinde gördüğünüz gibi silikon bir tane e, başlık var. E, bu da küçük bir deliği var. Yavaş akış sağlayan bir başlık. Zaten burada numarası bir olarak yazmış. Siz bunu isterseniz değiştirip iki numara vesaire yapabilirsiniz. Daha büyük bebekleriniz için. Ee, yine burada bir tane kapak halkamız var. Bu, bu da e, sızıntıları e, önleyen sıkı tutuş sağlıyor üründe. O, yine iç kısımda şöyle bir valfimiz var. Şurada gözüküyor zaten. Şöyle çıkartalım. Hava girişini önlüyor buradaki valf. Şuradaki valf hava girişini önlüyor. Ee, yine burada da bir borumuz var. Bu da sıvı akışını kontrol ediyor. Ee, şu şekilde tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Aç, açamadım ama şu açıldı. Şu şekilde gördüğünüz gibi oradan hava girişini önlüyor. Ee, çocuğun gaz e, problemine çözüm olmaya çalışıyor. Evet, ürünümüz gördüğünüz gibi cam bir biberon, gayet sağlıklı. E, biberonunuzu ilk kullanımdan önce mutlaka ılık suyla, sabunlu ılık suyla yıkayabilirsiniz. E, daha sonra kullanımdan sonra da yine suyla çalkalayıp daha sonra da e, sıcak suyla ya da makinede e, yıkayabilirsiniz. Evet, ürünümüz bu şekilde. Yine küçük olan da şu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor ürün.
Evet, bir de e, biberonunuzu kullanırken ani ısı değişimlerinden uzak durun. Yoksa biberonunuz çatlama, kırılma yapabilir. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.